Normal adet aralıkları nedir? Önce ondan bahsetmek gerekirse adetin birinci gününden diğer adetin birinci gününe kadar olması gereken aralık yirmi beş ila otuz beş gün kadardır. Ancak yirmi bir güne kadar ve otuz sekiz güne kadar da normal kabul edilebilir. Biz bu düzensizlikleri fizyolojik olarak adetin ilk görüldüğü yaşlarda yani puberte döneminde, adolesan döneminde zaten görmekteyiz. Yani ilk iki yılda bu süreyi biz kırk beş güne kadar, altmış güne kadar uzatabilmekteyiz. Hatta on sekiz yaşına kadar bile normal kabul etmekteyiz. Ancak bu dönem dışında on sekiz yaşından sonra adet düzensizliğinin olması o zaman anormal kabul edilmeli ve ilgili bir kadın doğum doktorundan mutlaka görüş almak gerekir. Adet düzensizliği açısından mutlaka ekart edilmesi gereken ilk faktör tabii ki gebeliktir. Gebelik dışında hasta emzirmiyorsa mutlaka tiroid testleri, bunun dışında hipofiz ve hipotalamus dediğimiz yumurtaları kontrol eden merkezlerin kontrolü ve tabii ki yumurtalık rezervinin kontrol edilmesi mutlaka gereklidir. Bunun dışında yapılacak basit bir ultrasonografi test ile yumurtalıklarda herhangi bir problem olup olmadığı da gözlenmelidir. Dolayısıyla kabaca söylemek tekrar gerekirse yirmi bir günden daha sık bir adet aralığı söz konusu ise, otuz beş günden daha seyrek bir adet söz konusu ise, her iki adetin arasında lekelenmeler oluyor ise mutlaka kadın doğum doktorundan bir görüş almak gereklidir.